Hı.
Bu velileri anlamak mümkün değil. Her gün okul yönetimden ne isteyeceklerini iyice şaşırdılar. Daha geçen gün doğayla dost, sentetik olmayan tuvalet kağıtlarından istediler öğrencilerin tuvaletini. Şimdi bu güvenlik kamerası işini çıkarttılar başımıza. Öyle değil mi müdür hanım?
Sana ne be? İsteyecekler tabii, o kadar para veriyorlar. Sen karışma böyle işlere, işine devam et.
Nasıl, böyle iyi mi Fitnat Hanım?
Okula gireni çıkanı rahat rahat tamamen gösteriyor mu?
Korkarım ki gösterir.
Korkarım ne demek geri zekalı herif. Sanırım diyeceksin.
Sanırım gösterir.
Sanırım ne demek? Eminim diyeceksin, eminim.
Peki o zaman eminim gösterir.
Ha, tam olarak gösteriyor yani, eminsin.
Peki, buraya monte ediyorum. Sanırım %100, korkarım buraya monte ediyorum.
Evet, aferin. Böylece o Selena denen büyücünün okula girip çıkması tamamen benim kontrolüm altında olacak. Her şeyi göreceğim. Ve onun bir uzaylı cadı ya da uzaylı Zekiye gibi bir şey olduğunu herkesin yanında ispatlayacağım. Ve böylece Burak'cığım bana kalacak. <laughs>
Yüce Onos, ben buraya size bir şey sormak için geldim.
Sor bakalım.
Biliyorum, aynalarda, kameralarda, fotoğraflarda görünmüyoruz. Bir şekilde dünyada bazı ayna ve fotoğraflarda görünmeyi başarabiliyorum. Ama kameralarda hala görünemiyorum.
Kurallar böyle.
Biliyorum kurallar böyle ama dünyaya sıkça gidip gelen biri olarak, ya hatta orada bir hayatı olan birisi için bu durum çok zorlaşıyor. Ben bir şekilde bunu sihirle çözemez miyim?
Kameralarda, resimlerde görünmek sihiri yaptığın zaman birisi seni çağırırsa yanına gidemezsin.
Ya,
Evet. Tıpkı ilaçlar gibi. Sihirlerin de kendine özgü bir takım yan etkileri vardır.
anlıyorum. Peki bana bu sihiri öğretebilir misiniz Yüce Onos?
Al. Bu yüzüğü parmağına tak. Bunu taktığın zaman kameralarda, resimlerde görünürsün.
Teşekkürler Yüce Onos. Demek sihirli yüzük.
Bundan sonrası sana ait. İster takarsın, ister takmazsın.
Biliyorum. Teşekkürler.
Geçti mi acaba o büyücü kameranın önünden? Yok canım, geçmemiştir herhalde. Geçse muhakkak görürdüm. Peki kamerada görünmezse ben onun görünmediğini nasıl ispat edeceğim? Ha, ilk önce ilk seferinde kendi kendime %100 görünmediğini ispat edeceğim ki bir dahakine insanları ispatlamaya çalışırken madara falan olmayayım. Hayatta her şeyin, her sorunun bir cevabı vardır. Her cevabın da güzel bir sorusu. Vay be, kız ne güzel laf ettin öyle Fitnat. En iyisi ben bunu çerçeveletip bütün sınıfları her yere dağıtayım, yastırayım. Gel.
Ah, Burak Bey, siz miydiniz?
Merhaba Fitnat Hanım. Ben fazla vaktinizi almak istemiyorum. Hemen konuya geleyim.
Ah, ne aceleniz var? Bir çay kahve bir şey içseydiniz. Ya da uzun süredir bastırdığınız duygularınızı açığa vursaydınız.
Yok, teşekkür ederim. Ben sadece izin isteyecektim.
Tabii. Ne için izin istiyorsanız her şeye izin verebilirim.
Ha, tamam. Bunu imzalarsanız yeterli.
Aha tabii. Ne içindi bu izin kağıdı?
Öğrencilerin gezi yapması için. Malumunuz, çocukların eğitim ve öğrenimi için bu tür geziler bayağı bir faydalı oluyor.
Benim malumuma ihtiyacınız yok Burak Bey. Eğer siz faydalı diyorsanız mutlaka öyledir.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek? Bugün siz benden bir şey için izin istersiniz, veririm. Yarın bir gün ben bir şey için sizden izin isterim. Siz bana verirsiniz. Bu işler karşılıklı ne de olsa, değil mi? <laughs> Gel.
Oo! Güzel kravat. Ben de matematik deneyleriyle ilgili alet alacaktım da onu konuşmaya geldim.
Ay hiç acelesi yok Selamet Bey. Yani hele böyle deneysel malzemeler falan alacaksanız hiç mi hiç acelesi yok?
Alamet.
O da olur.
Geziye izin verdiğiniz için çok teşekkürler Fitnat Hanım.
Bir dakika, bir dakika. Ne gezisi bu?
Oyuncak müzesi. Okul öğrencileri için.
<laughs> İlahi Burak öğretmen. <laughs> Hiç güleceğim yoktu. Ya bu çocuklar yuva okulu öğrencisi mi? Ne işleri var oyuncak müzesinde? Bari emzik biberon müzesi bulun da oraya götürün çocukları. Bunun ağzı ne konuşuyor ya? <laughs>
Ama oyuncak müzesi 7'den 70'e herkesin bayılarak gezdiği bir müzedir. Ve de çok ilginçtir.
Evet. Çok ilginç olabilir. Burak öğretmen, benim de sizinle bu geziye gelmemde bir sakınca yoktur umarım.
Yo, herhangi bir sakınca yok.
Güzel. Çok ilginç olacak.
Tekrar teşekkürler Fitnat Hanım.
Rica ederim. O büyücü cadı hala görünmediğine göre bugün okula gelmeyecek anlaşılan. Ha! Ama ya geldiyse ve kamerada görünmediyse? Aha, işte orada gelmiş. Peki ben niye kamerada görmedim o cadıyı? Aa, çünkü kamerada görünmüyor. Kameranın oraya doğru yürüyorlar.
İşte her şey ortada. Kamerada gözükmüyor. Ah Tanrım, bana işaret gönderdin, teşekkür ederim. Sonunda, sonunda onun büyücü bir cadı olduğunu bütün dünyaya ispat edeceğim ve deli olmadığımı herkese göstereceğim. Kamerada görünmüyor. İşte yakaladım seni, yakaladım.
Selin abla, oyuncak müzesinden oyuncak alırız değil mi?
<laughs> Nazlıcığım, oradaki oyuncaklar satılık değil ki, müze olur.
Çekil şuradan ezikler.
Sen merak etme Nazlıcığım. Eğer orada hediyelik eşya reyonu varsa ben sana en güzelinden bir oyuncak alırım.
Teşekkür ederim Ozan abi.
Ah, merhaba. Ah, merhaba Selena'cığım, nasılsın?
İyiyim Fitnat Hanım. Ya siz nasılsınız?
Ah, ne olsun vallahi, koşturmaca işte. Geçen gün size o çok meşhur bir arkadaş sitesi var internette. Orada aradım, bulamadım.
Benim internette pek aram yok.
Yazık. Çok güzel biliyor musunuz? Böyle ilkokul arkadaşlarınız falan sizi buluyor. Fotoğraflarınızı koyuyor.
Ben fotoğraf çektirmeyi de pek sevmem.
Tabii fotoğraflarda çıkmıyorum diyemiyor.
Efendim?
Ha, doğrudur, doğrudur. Ben ziyadesiyle fotojenik olduğum için bol bol fotoğraf koyuyorum. Aa, Burak Bey, bu arada geçen gün size bir mesaj attım, aldınız mı?
Aldım Fitnat Hanım. Bir de rakı soframa dansöz göndermişsiniz. Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Şu ak koyun kara koyun ortaya çıksın da rakı sofranızda bizzat kendim oynayacağım.
Efendim?
Siz niye hala sıraya girmediniz bakayım, bakıyorsunuz bebek?
Selena, müzeye sen de mi geliyorsun?
Ya maalesef kızlar, ben gelemeyeceğim. Ya çünkü klip çekimi var bugün.
Aa, bugün mü?
İnanmıyorum ya. Demek ciddi ciddi Kuzey'in klibinde oynayacaksın.
Keşke biz de izleyebilsek.
Evet. Aslında ben de çok istiyordum ama maalesef geziye denk geldi.
Hocam acaba Kuzey'e sorabilir misiniz? Bir daha klip için jön lazımsa böyle.
Ya hocam jön lazımsa ben oynarım.
Abicim bön demedik, jön dedik.
Ha, demek bu sarı yelloz klipte oynayacak ha? <laughs> Foyasını ortaya çıkarmak için benim için eşsiz bir fırsat.
Ha Selena, o meseleyi nasıl halledeceksin peki?
Ya artık yapacağım bir şeyler. Ya hiç olmadı size söylediğim çözümü uygulayacağım.
Hangi meseleyi aşkım?
Önemli bir şey değil. Yani kıyafetle ilgili bir sorun.
Benim Hazar! Neden hala sırada değilsiniz? Ben size buçuktan sırada olun demedim mi? Saat kaç?
Buçuğu 4 geçiyor hocam.
Bağırma! Sana kaç lira sorma? Bıçağı dert geçiyor. Ben sanki bilmiyorum. <laughs> Ne yapacağız peki şimdi? Ne yapacağız? Sen söyle, ne yapacağız?
Bilmiyorum hocam.
Kız bağırma! Bağırma!
Ama ben biliyorum. Bilmesem sorar mıyım? <laughs> Biliyorum ki soruyorum. Şincik, herkes saatlerini 4 dakika geri alsın.
Ne?
Neden alıyoruz ki saatleri?
Söyledim nasıl alacağını. Aa, aramızda saati olmayan ezikler var. Onlar da ucuz yollu aldıkları <laughs> cep telefonlarını 4 dakika geri alsınlar. Haydi. O da mı yok? Yazık. <laughs> Şincik, herkes 4 dakika geç kalsın da her yere aklı başına gelsin. Bana bakın beynamazlar. Eğer saatlerini ve cep telefonlarını düzelteni görürsem, bu anteni kulağına sokarım. Neden sokarım kulağına? Uzaya gönderdiğim zaman uzaylılarla rahat iletişim kurun diye. <laughs> Tabii ki bu saatleri geri alma sadece öğrencilerle ilgili, öğretmenlerle değil. Yalnız dikkatimi çekti. Aramızda öğretmen olmayan bazı yetişkinler var. Kendileri öğrencileri ve okul personelini meşgul etmesinler ve bu okulu çok çabuk terki diyar etsinler. Terki diyar.
Burak, kim bu adam?
Boş ver aşkım. Yeni matematik öğretmeni.
Pek bir sempatikmiş de.
Sorma.
Neyse, kızlar ben gideyim de çekime geç kalmayayım. Görüşürüz, iyi eğlenceler.
Görüşürüz.
Görüşürüz Fitnat Hanım.
Görüşürüz Selena'cığım. Ay hay Allah. Ben de bir yere kadar gidecektim. Keşke Selena Hanım'ı ben götürseydim nereye gidecekse.
Selena ATV stüdyolarına gitti klip çekimi için. Zaten arabasıyla gelmişti.
Ya da süpürgesiyle.
Efendim?
Demek ATV stüdyolarına gitti ha?
Hmm.
Dedim beni okula alıyorsan müsteşar yakınıyım diye hiç alma.
Ya.
Dedim beni okula alıyorsanız üstün matematik dehamdan dolayı alın.
Anlıyorum.
O da dedi ki ben zaten sizi üstün matematik dehanızdan dolayı alıyorum okula. Sizin dünyaca ünlü matematik dergilerine yazdınız. Hipotemleri biliyorum dedi.
Hipotez.
Ya hipotez. Ama o hipotem dedi. Ben düzeltmedim. He, ne de olsa müdüre, başımızın tacı.
Oynaman oyuncaklarla. Beynamaz. Çıkartıyorum şimdi anteni.
Kusura bakmayın biraz gerildim. <laughs>
Of ya. Ozan neden gelmedi anlamadım.
Merak etme ya, gelir birazdan. İstersen arayayım cebinden.
Evet, iyi olur.
Kapalı.
Kapalı mı? Niye acaba? Ya buraya geliyorsa otobüse binerken kapatmış olabilir. Ay yazık çocuğa ya. Servis kaçırdığını anlayınca ne kadar üzüldü kim bilir.
Kıvılcım niye binmedi ki servise?
Bilmem, müze lafını duyunca kaçmıştır.
Hadi ya.
Olamaz. Of ya, Kıvılcım kesin bir numara yaptı Ozan'la kalmak için.
Ay Ozan'cığım ne kadar güzel bir yer değil mi burası?
Evet de Kıvılcım, burası sanki çok boş gibi ya. Bizimkilerin burada olduğuna emin misin sen?
Ay eminim hayatım, onlar bizi bulurlar herhalde.
Ben girişte servis falan da göremedim.
Ay oraya park ettirmezler ki zaten hayatım. Onlar inmişlerdi çoktan.
Biz ne yapacağız?
Bence korku tüneline binelim. Onlar da ortalıkta görünmediklerine göre kesin korku tüneline binmişlerdir.
İyi o zaman korku tünelinin çıkışında bekleyelim, ne dersin?
Hayır, bence biz de binelim.
Tamam Kıvılcım, tamam biz de binelim.
O zaman sen git iki tane jeton al. Ben de bir lavaboya gidip geliyorum.
Tamam Kıvılcım, ben o zaman korku tünelinin girişinde seni bekliyorum.
Tamam hayatım. <laughs> Ya nerede bu Dilara şimdi ya? Kıvılcım gel. Yavaş. Bak ben Ozan'ı korku tüneline gönderdim, tamam mı? Birazdan böyle romantik romantik korku tüneline bineceğiz. Biz Ozan'la içeri girdiğimizde treni durdurmayı sakın unutma. Tamam. Neyi unutmayacaksın Dilara'cığım? Ay neyi unutmayacaktım ben? Biz Ozan'la korku tüneline bindiğimizde treni durdurmayı unutmayacaksın. Ha, tamam unutmam. Ben de böyle korkmuş gibi yapıp Ozan'ıma sarılacağım, süper olacak ya.
Böyle mi?
Evet öyle Dilara. Dilara bırak, nefes alamıyorum. Bırak. Bak canım ben şimdi gidiyorum, tamam mı? Bak sakın unutma treni durdurmayı.
Tamam, bu iş olmuş bile bile bilirsin.
Tamam.
Şu gördüğünüz oyuncakta son derece bir faydalı oyuncaktır. Şöyle ki, misal bir arkadaşınızla oyun oynuyorsunuz. Arkadaşınız da hoş mızıkçı.
Ben oynayacağım, sen oynama. Mıy mıy, mız mız, huy huy.
Bu arkadaşınızın mıy mıyına, mız mızına, huy huyuna bir son vermek gerek değil mi? Nasıl yapacaksınız bunu? Şöyle ki, bu silahın tutum yerine kabza dirik. Silahın ucuna tutup kabzasıyla arkadaşımızın kafasına kafasına indiriyoruz. Neymiş?
Gamze'yi arkadaşımızın kafasına kafasına indiriyoruz.
Aferin Beynamaz. Ne güzel öğrendin. Çekil bakayım Beynamaz. Açın.
Alamet Bey, siz neler diyorsunuz?
Aa, evet. Neler diyorum ben? Ama neden diyorum ben? Acaba çocuklar beni dinliyorlar mı? İyice bir saçmalıyorum ki acaba çocuklar tepki verecek mi? Ama çocuklar beni dinlemiyor Burak Bey. Bakın misal. Bana bak Beynamaz. En son ne dedim ben?
En son ne dedim ben dediniz hocam?
Doğru. Aferin, aferin Beynamaz. Çalışmış öğrenci. <laughs> Hazır cevaplılığım bakalım seni kurtarabilecek mi hırkızlar gelince? <laughs> Bunlar da nerede kaldılar ya? Saat de bayağı geç oldu ya. Nerede kaldı bu hırkızlar? Acaba başka bir müzeye mi gittiler?
Kimse kıpırdamasın. Bu bir soygundur.
Kıpırdamayın! Kıpırdamayın!
Eller havaya.
Hırkızlar!
Beyefendi yapmayın. Burası oyuncak müzesi. Burada çalınacak öyle değerli bir şey bulamazsınız.
Ne demek bulunmaz? Antika oyuncaklar nerede?
Ne antikası beyefendi? Burada eski oyuncaklar var. Düşündüğünüz gibi bir maddi değeri yok.
Lütfen arkadaşım. Bakın öğrenciler var. Korkuyorlar. İndirin o silahları.
Sussana be. Düşünüyorum.
Abi ben sana dedim oyuncak müzesinde ne işimiz var diye ya. Baksana öyle kıymetli bir şey de yokmuş.
Ne bileyim ya. Dün içimden öyle bir ses geldi işte. Ama yok, soymaya geldik, soyacağız. Madem oyuncaklar değerli değil, siz çıkarın üzerinizdeki her şeyi. Para, telefon ne varsa çıkarın. Kımıldamayın yoksa vururum.
Duydunuz, boşaltın ceplerinizi.
Selin abla ben çok korkuyorum. Korkma Nazlıcığım, ben seni korurum. Uf, ne yapacağız? Yapabileceğimiz tek bir şey var aslında biliyorsun. İyi de nasıl?
Hiçbir yerde yoklar.
Ama canım boş ver şimdi onları. Hazır gelmişken biz binelim işte, bak göreceksin çok eğleneceğiz.
Hazır gelmişken mi? Yani bizimkilerin nerede olduğunu bilmiyor musun Kıvılcım?
Ay biliyorum da işte. Ama canım neyse işte. Hadi gel biz binelim, çok eğleneceğiz bak.
Ozan'cığım ne iyi ettik değil mi böyle oyuncak müzesine gitmeyip Luna Park'a gelmekle?
Oyuncak müzesi mi? Kıvılcım yoksa bizimkiler oyuncak müzesine mi gitti?
Yani ben düşündüm ki Luna Park'a gitmek oyuncak müzesine gitmekten daha eğlencelidir.
Kıvılcım sana iyi eğlenceler. Ben iniyorum, bizimkileri bulmaya gideceğim.
Ozan, Ozan gitme! Lan dur bineceğim ben! Ozan dur! Anne! Ozan! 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 Ozan dur! Ozan!
Hadi öğretmen çıkar paraları.
İşte bu. Bakalım bu organizasyonu yapan Burak öğretmenin başına ne tür bir bela gelecek? Eminim ki tüm veliler birleşip Burak öğretmene dava açıp okuldan uzaklaştırırlar bunu. <laughs>
Nazlıcığım ver elini hadi. Sessiz olalım. S.
Sizler de hazırlayın paraları.
Selena, Selena. Niye gelmedi? Bilmiyorum. Bir daha deneyelim. S, L, Selena, Selena.
N,
Hey siz ne yapıyorsunuz orada?
Oyun oynuyoruz.
Bırakın oyun oynamayı da sökülün paraları.
Çok konuşmayın da sökülün paraları.
Ya siz ne kötü insanlarsınız ya. Utanmıyorsunuz değil mi insanları soymaya?
Bilmem bir düşüneyim. Yok utanmıyorum. <laughs> Konuşmayın da sökülün paraları.
Uğraşmayın çocuklarla. Leyla, canım sen de sakin ol. Şu an sanırım en iyisi dediklerini yapmak.
Canım hem neden kızıyorsunuz ki adamlara? Onlar işlerini yapıyor. Bu gezi işini kim çıkardıysa ona kızmanız lazım.
Alamet Bey, hiç sırası değil.
Tabii, tabii. Hem çocukların başını belaya sok sok, ondan sonra da sırası değil, sırası değil. Oh, ne ala memleket. <laughs>
Bırakın tartışmayı da siz de sökülün paraları. Ne varsa istiyorum. Hey sen dört göz öğretmen. Çıkar.
Dört göz. <laughs> Güzel kinaye. Benden de para almayacaksınız herhalde.
Niye almayacakmışız ki? Sen kimsin ki?
Doğru, ben kimim ki almayacaksınız? Durun bakayım, şurada bir 20 YTL olacaktı. Öğretmen maaşları zaten az.
Bırak sosyal içerikli konuşmayı da sökül paraları.
Kızlar sanırım Selena görünürlük yüzüğünü takmış. Doğru ya, o yüzden bizi duymuyor.
O zaman ne yapacağız?
Neyse, panik yapmayalım. Sonuçta bizim de güçlerimiz var. Evet, yani buradan ancak öyle kurtulabiliriz.
Kesin Dilara salağı durdurdu. Ben bunlardan korkmam ki. Ben korkmam. Dilara salak.
Kıvılcım, saçlarına ne oldu? Ay çok ilginç olmuş. Ay bu yeni moda mı? E sen konuşmuyorsun. Ozan nerede? Ay, canın konuşmak istemiyorsa ben konuşayım Kıvılcım. Ne oldu sana ya?
Bana bakın. Bu paralar bize yetmez. Hepinizin zengin aile çocuğu olduğunu biliyorum. Cebinizdeki bütün paraları çıkartın. Şakam yoktur, vururum hepinizi.
Bakalım silahları olmadan ne yapacaklar?
Ne oluyor ya? Niye uçtu bunlar şimdi ya? Ya silahlar uçtu. Yakalasana şunları.
Kahretsin. Güçlerini kullanıyor veletler.
Yakalayamıyorum bir türlü.
Alsana şu silahı be adam.
Aa, Leyla unutuyorsun galiba. Güçlerimiz sınırlı. Çabuk kapıdan dışarı al silahları. Ay ben onu tamamen unutmuşum. Of ya süre bitti.
Bu kadar oyun yeter. Kimse kıpırdamasın. Beni buna siz zorladınız. Madem sözümü dinlemediniz, şu an aranızdan birinin canı yanacak.
Evet, bunlar zaten başka türlü adam olmaz. Madem sözünü dinlemiyorlar, sen gel bakalım buraya.
Sen gel buraya.
Ne? Ben. Ne? Ben. Benim canımı mı yakacaksınız ya? Onların canını yaksanıza.
Sana ne be? Kim istersem onun canını yakarım.
Arkadaşım hata yapıyorsunuz. Burayı soyma fikrini size ben vermiştim. Sesimi de mi hatırlamadın gerizekalı?
Saçmalama be. Bana bakın. En ufak bir kahramanlık yapmak isteyen olursa sevgili öğretmeninizi vururum.
Arkadaşım çok büyük yanlışlık oluyor. Ben onların sevgili öğretmeni değilim. Onların sevgili öğretmeni ah şuradaki kırmızı göynekli olan. Beni hiç sevmezler. Ben matematik öğretmeniyim. <laughs> Okula da yeni geldim. Aha bu da antenim. Bununla göstertiyorum.
Sus be. Sıkacağım şimdi kafana.
Kahretsin ya.